Merhaba arkadaşlar, bugün Süper Ayı oynuyoruz. Ben bunu bir sene önce oynamam, oynadım. Ben neden bıraktım diye sormayın. Geçiyorum bunu. Zamanımız gidiyor. Ne zamanına? İşte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben neden, neden başladım diye ben hiç çekeceğim oyun yok. Çekeceğim oyun. Ben de dedim ki Süper Adventure çekeyim mi? Şimdi arkadaşlar ben hepsini, bazılarını unuttum. Lanmasını yapacağız işte arkadaşlar. Bak arkadaşlık burada. Yorumlar yazın, kim benimle oynamak istiyor? Yorumlar yazsın. Canlının zaten çekimi. elli abone sonra oynarız. elli abone sonra. Sevgi kuşku. Şimdi arkadaşlar hop. O neyse arkadaşlar. Allah. Ah, ah. Canım gidiyor lan. Beni başladı, beni kızdırma.
He. Bu, bu ne oğlum? Arkadaşlar Peki ben seni böyle istiyorum. Hadi oğlum. Arkadaşlar FIFA gibi, bak FIFA gibi oyunlar çektim mi, PES gibi oyunlar. Yorumlar yazın. Bakıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar çok kolay bir şey. Abi, abi tuttum sen İngiliz. Neyse arkadaşlar. Of la, benim o kadar hesabım vardı lan. Size daha bir neyse. Arkadaşlar D D L S yirmi altı çekim mi? Yorumlar yazın. Tamam. Arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Aa, burada iki toplayayım. Böyle arkadaşlar. Böyle tık tık. Oğlum daha da kulüpler değil. Basarsam burası geldi. Burası obunun yeri. Sıkıntıyı da çıkarttım. Selamünaleyküm. Ben bunu iki dakikada yapacağım. Şimdi arkadaşlar geberttim. Her şeyi unutmuyor sanmayın arkadaşlar. Biz de biz de pro'duk arkadaşlar. İngaga ingaga. Kilit açıldı. Burası da kilit açıldı. Kar Vadisi. Altı tane toplamışım anasını. Yani iki, iki, dak iki dakikalık don alacağım oğlum. Donam var. Böyle kızı senin kap. Ooo. T L kas. Kas ne zaman? Ben gittim. Şimdi arkadaşlar Bekliyorsa gidiyoruz. Size birlikte. Bak Bekliyorsa nasıl gidiyor? Ben artık böyle oynayacağım. Böyle. Not. Dedirtmeyin lan.
Curious about crypto?
Arkadaşlar ve sonu. En sevdiğim YouTuber'ınız kim? Benimki YouTuber. Demek Enes abi. Enes abi. Abi. Kendisi kral kendisi. Enes abi. Enes abi. Abi gülerse Enes abi. Abi abi. Gülerse. Enes abi beni izliyorsan selam abi. Bak böyle selam gönder. Selam. Selam abi. Çok iyi selam. Bak. Bekle tam göstereyim abone abone. Aa bakın arkadaşlar bak abone aboneyim katıl diyor. Neyse arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bak ikinci kanalı da aboneyim. Buradaki kanalı da aboneyim. Bak, bak sen pasın. Neyse bu kadar olsun. Görüşürüz. Bekle lan bu da bitir. Arkadaşlar bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.